Canlar ciğerler sevgili öğrenciler, Mendel'in çalışmalarıyla yine beraberiz. Kalıtımın temeli Mendel'in bezelyeler üzerine yapmış olduğu çalışmalarla atanmıştır. Mendel'in çalışmalarında bezelyelerini seçmelerinin nedeni kolay yetiştirilmesi, kısa zamanda döl vermesi, kendi kendine tozlaşabilmesi, çok sayıda çeşidinin olması, incelenen özelliklerin bağımsız genler tarafından kontrol edilmesinden dolayıdır. Bakın, bağımsız genler tarafından kontrol edilmesi sayesinde Mendel, Mendel yasalarını çıkarmış ve bezelyeler üzerinde çalışmalar yapmış ve buradaki bezelyeleri kullanmaktaki en önemli etmenleri arasında kolay yetiştirilmesi, kısa zamanda döl vermesi, kendi kendine tozlaşabilmesi ve bağımsız genler tarafından kontrol edilebilmesi. Evet, bunlardan yararlanmıştır. Mendel'in çalışmalarında ulaştığı sonuçlar aşağıdaki gibi özetlenebilir. Canlıya ait özellikler, özelliklerin atadan yavruya geçmesini sağlayan belli bir birikim, yani biz bunlara genler diyoruz. Genler vardır. Bu etkenler her bir karakter için bir çifttir. Bir anneden diğeri babadan gelir. Homolog kromozomları hatırlarsınız bir önceki dersten. Mendel çalışmalarında ata canlılarda görülmeyen bazı özelliklerin yavrularda ortaya çıkabildiğini görmüş. Bunun için ne demiştik? Baskın genler var demiştik. Ve buradaki baskın genler yanlarında resesif gen bulunduruyorsa baskın genin dediği olur demiştik. Örnek vermiştik. Büyük A küçük A gibi. Evet, biz buna gizlilik baskınlık prensibi ismini vermekteyiz. Bir karakterin ortaya çıkmasını sağlayan bir çift faktörün gametleri oluştururken birbirinden ayrılarak farklı gametlere geçtiğini belirlemiş. Buna göre alel genler, genlerden her biri eşit olasılıkta değişmeden gametlere bağımsız olarak geçtiği gözlemlenmiş. Buna ise bağımsız dağılım prensibi ismini vermiş. Gametlerin döllenme sırasında rastgele birbirlerine bağlı olarak oğul döllerde önceden tahmin edilebilerek ne yapılmış? Bir oranlar ortaya çıkmış. Şöyle diyebiliriz. Annede büyük A küçük A var. Babada sallıyorum küçük A küçük A var. Bunun sonucunda yavruda ne olabilir? Çaprazlamalar yapılır. Hem büyük A küçük A hem de küçük A küçük A genleri ortaya çıkar. İşte biz bunları ne yapıyoruz? Tahmin edebiliyoruz. Mendel'in prensibinin kavranabilmesi için aşağıdaki olasılık kural, kurallarının bilinmesi gerekmektedir.
Birbirinden bağımsız olayların sonuçları da bağımsızdır. Herhangi bir olayın ilk kez denenmesinde elde edilen sonuçlar aynı olayın tekrarlanması ile de elde edilerek sonucu ne yapmayacaktır? Etkilemeyecektir. Örneğin bir ailede doğacak bir kız çocuğu veyahut da erkek çocuğun olma olasılığı yüzde ellidir. Bu ailede ilk iki çocuk erkek ise üçüncü kız veyahut da erkek olabilir. Yani ne diyoruz? Üçüncünün de doğacağı kız veyahut da erkek olma olasılığı nedir? bir bölü ikidir, yani yüzde ellidir. Yani ne demek istiyoruz? Biz kalıtımda her bir olasılığı baştan hesaplarken aynı oranda ne yapacağız? Yeni bir olasılık ortaya çıkaracağız. Birinci çocuğumun kız veyahut da erkek olma olasılığı bir bölü iki. İkincinin kız olma olasılığı bir bölü iki. Ne bileyim üçüncünün de kız olma olasılığı gene bir bölü iki. Dördüncünün erkek olma olasılığı ya kız olur ya erkek olur. Gene bir bölü iki. Yani olasılık ne yapar arkadaşlar? En baştan e, kendi yapısını korur ve her olasılık tekrardan yenilenir. İkinciye bakalım. İki bağımsız olayın aynı anda birlikte gerçekleşme olasılığı bu olayların ayrı ayrı gerçekleşme olasılığının çarpımına eşittir. Aynı anda havaya atılan iki metal paranın birinin tura birinin yazı gelme olasılığı, arkadaşlar bir para ya yazı gelir ya tura gelir. İkisini aynı anda atıyorsam bunların çarpımına eşittir. Birinin tura gelme olasılığı bir bölü iki, birinin yazı gelme olasılığı bir bölü iki. Bunları çarparım. Yani birinin yazı birinin tura gelme olasılığı bir bölü dört olarak karşımıza gelecektir. Evet, gamet çeşidi hesaplama. Üreme hücrelerinde gamet denmekte. Erkekler sperm, dişiler ise yumurta olarak bize ne yapar? Gamet hücreleri üretir. Diploid canlılarda gametler mayoz bölünme ile oluşur. Bunu mayoz bölünmede görmüştük. Bir ana hücre vardı ve bunun sonucunda kromozom sayısı yarıya iniyordu. Ee, ve böylelikle gametler oluşuyordu. Dişide yumurta, erkekte sperm gibi. Ata yani ebeveyn bireylerin oluşturabileceği gamet çeşitlilikleri, bu canlıların oluşturabileceği herhangi bir bireyin de gamet oluşturma oranları ne yapılabilir? E, hesaplanabilir. Şimdi hesaplamalardan bahsedelim. Bağımsız genlerde gamet çeşidi hesaplama. Arkadaşlar iki üzeri n formülünden yararlanırız. N burada heterozigot karakter sayısıdır. Bakın bağımsızlarda. Şimdi her zaman burada heterozigotları sayarız. Hatırlayalım, heterozigot neydi? Büyük A küçük A. Büyük B küçük B. Farklı olanlardı değil mi? Şimdi bakıyorum. Bir bireyim var. Büyük A büyük A. E, heterozigot yok. O zaman buradaki N ne olacak? Sıfır olacak.
iki üzeri sıfırdan ne yapacaktır? Buradaki gamet çeşidi bir olarak karşımıza gelecektir. Hadi örneklendirmeyi biraz daha arttıralım. Benim büyük B, küçük B, büyük C, büyük C, büyük D, küçük D ile bir yapım olsun. Buradaki gamet sayısını hesaplayalım. Ne demiştik gamet sayısı hesaplanırken iki üzeri n'den yararlanırız demiştik. N burada neydi? Heterozigot sayısıydı. Evet bakın burada bir heterozigot var. iki heterozigot var. Büyük C, büyük C homozigot. Onu yazmıyorum. O zaman iki üzeri ikiden ne oldu? Cevabım dört olarak karşıma geldi. Yani burada dört tane gamet vardır derim. Bakın burada başka bir özellik daha var. Bir tane daha örnek. Büyük A, büyük A, küçük B, küçük B. Gamet çeşidine bakıyorum. Arkadaşlar burada heterozigot yok. O zaman gene sıfır diyorum. iki üzeri sıfırdan biri buluyorum. Burada bir tane daha var. Bakın heterozigot var. Büyük A, küçük A. Kaç tane heterozigot var? Bir tane var. iki üzeri bir yazıyorum. O zaman iki çeşit gamet vardır diyorum. Ya büyük A gameti ya küçük A gametidir diyorum. Şimdi bir tane daha yapalım. Büyük A küçük A, büyük B küçük B. Burada ne var? İki tane heterozigot var. Demin verdiğim örneklere benziyor. iki üzeri ikiden ne yaptım? dördü buldum. Hadi gametlere bakalım arkadaşlar. Şimdi gamet buradaki büyük A büyük B ile gamet oluşturabilir. Büyük A büyük B gameti. Buradaki büyük A buradaki küçük B ile gamet oluşturabilir. Büyük A küçük B gameti. Şimdi büyük A'nın başka oluşturabileceği gamet yok. Şimdi küçük A yapıyorum aynı şekilde. Küçük A büyük B ile gamet oluşturabilir. Küçük A küçük B ile gamet oluşturabilir. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi dört çeşit gamet vardır. Bakın hesaplamaya da uydu. Homozigot karakter gamet çeşidi sayısını etkilemez. Heterozigot karakter sayısının artması gamet çeşidi sayısını ne yapacaktır? Artmasına neden olacaktır. Evet. Bağlı genlerde gamete bakalım. Bağlı genlerde canlılar mayoz sırasında crossing over gerçekleştirip gerçekleştirmemesine göre iki farklı e, gamet çeşidi hesaplamasına bize yol açıyor. Crossing over gerçekleşmezse bağlı olan genler gametlerle birlikte geçmek zorundadır. Bu durumda gamet çeşidi sayısı hesaplanırken yine iki üzeri n formülündeki n'i heterozigot karakter bakımından ne yapıyoruz? Çift sayısını ifade edecek şekilde yapıyoruz. Hesaplıyoruz. Hadi bir örnek verelim. Şimdi benim bağlı genim neydi? Bir kromozoma bağlı genim vardı. Mesela büyük A, büyük B. Şimdi buna bakıyorum. Burada örnek veriyorum. Küçük A, büyük B olsun.
Şimdi bakın ben yine burada ne yapacağım? iki üzeri n'den yararlanacağım. Şimdi arkadaşlar bakın bu bir bağlı kromozom. Bu da başka bir bağlı kromozom. Şimdi burada büyük A, büyük B var. Küçük A, büyük B var. Büyük A'nın karşılığı ne? Küçük A. Bakın burada bir heterozigot durumu var değil mi? Bakın burada büyük B, büyük B var. Burada bir homozigotluk durum var. Bağımsız gende bunları ayrı ayrı hesaplıyorduk. Ama bağlı gende ne yapıyoruz? Bunları beraber hesaplıyoruz. Yani ben otomatikmen burada büyük A'yı alırken büyük B'yi de alıyorum. O zaman burada sadece bir tane heterozigot durumu vardır. iki üzeri birdir ve bunun sonucunda iki çıkar diyorum. Şimdi bir örnek daha vermek istiyorum. Bir örnek daha verelim. Şimdi burada gene benim büyük A, büyük B, örnek veriyorum küçük C olsun. Şimdi burada ne olsun? Küçük A, büyük B, büyük C olsun. Şimdi bağlı genlerde heterozigotları sayıyorduk. Bir heterozigot, iki heterozigot diyorduk. iki üzeri ikiden dört buluyorduk bağ, bağımsız genlerde. Ama bu bağlı gen değil mi? Bağlı gende ne yapıyorum arkadaşlar? Bağlı gende bakın bunları bir alıyorum. Normalde burada da heterozigot var. Evet doğrudur. Burada da heterozigot var. Evet doğrudur. Ama ben bunu aldığımda büyük A'yı seçtiğimde otomatikman B ile C'yi de seçiyorum. Yani buradaki heterozigot durumu birdir diyorum. Çünkü bunlar birbirleriyle bağlıdır diyorum. Aynı bağlı gen üzerinde istediğin kadar bağımsız e, heterozigot durumu olsun fark etmez. Buradaki kromozomlar bir olarak sayılır. O zaman bunun içinde iki üzeri n'den iki üzeri bir ve bunun sonucunda da iki tane burada gametim vardır ismini veriyorum. Bakın bunu gene uzatabilirim. Büyük D, küçük D yapayım. Bakın buradaki heterozigot sayısını arttırabilirim. Bir sıkıntı yok. Ama ben bunu yine bir olarak alacağım. Çünkü bunlar bağlı genler. Bunlar bağlı gen olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? Bir kromozom üzerine olduğu için bir kromozomun sayısını alıyorum. Evet. Siliyorum örneği. Crossing over gerçekleşseydi ne olurdu? Arkadaşlar crossing over gerçekleşseydi bağlı genlerin hepsi bağımsız gibi davranırdı. Ve bunun sonucunda biz bağımsızda nasıl hesaplama yapıyorsak o şekilde hesaplama yaparız. Hemen bir tane örnek yapalım. Büyük A, büyük B, büyük C. Bakın küçük A, küçük B, küçük C. Normalde bağlıysa ne yapıyorum? Ve crossing over yoksa, crossing over yoksa ne yapıyorum arkadaşlar? Burada ne yapıyorum? Aynı kromozom üzerinde oldukları için bir kromozom gibi davranıyorum. iki üzeri birden ikiyi buluyorum. Şimdi burada crossing over varsa, crossing over varsa ünlemi koyuyorum, önemli. Her bir bağlı kromozom bağımsız gibi davranır. Bakın burada ne var?
Bir heterozigot var. İki heterozigot var. Bu homozigottur. O zaman crossing over varsa iki üzeri n'den yararlanıyorum. iki üzeri ikiden dört tane gametim oluşur diyorum. Crossing over varsa buradaki bağlı olan yapılar bağımsız gibi davranır. Ve tekrardan heterozigot karakter sayısını ne yaparız? Sayar ve buradaki iki üzeri n'den yararlanırız. Evet, örneklere bakalım. Bakın crossing over olmadığında iki üzeri n formülünden yararlanıyorum. N yerine heterozigot kromozom çiftinin sayısını yazıyorum. Doğru mu? Bak şimdi burada bir tane heterozigot var. Doğru. Bak burada bir tane daha heterozigot var. Doğru. Ama bunlar bağlı, aynı kromozom üzerinde. O zaman ben bunları ne yapıyorum? Bir kromozom gibi kabul ediyorum. O zaman ben iki üzeri birden iki tane gamet çeşidi oluşur diyorum. Ya büyük A büyük B'dir ya küçük A küçük B'dir. Bakın iki tane ne yaptı? Gamet çeşidini hesaplamış oldum. Şimdi crossing over'ın gerçekleşmesi durumunda burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bağımsız gibi davrandırıyoruz. Bakın normalde bağlı. Evet. Ama burada ne demiş? Crossing over var demiş. Crossing over varsa her bir heterozigotu tek tek sayıyorum. İki tane heterozigot vardır. iki üzeri ikiden dört tane ne yaparım? Gamet oluştururum diyorum. Şimdi bakın gametlere bakalım. Büyük A büyük B ile gametlik yapabilir. Büyük A küçük B ile gametlik yapabilir. Küçük A büyük B ile gametlik yapabilir. Küçük A küçük B ile gametlik yapabilir. Bakın bunun sonucunda ne oldu? dört çeşit gamet oluştu. Gamet çeşidinin sayısını etkileyen faktörlere bakacak olursak, genlerin bağımsız veyahut da bağlı olması. Genlerin bağımsız olması gamet çeşidi sayısının artmasına neden olur. Çünkü burada heterozigot sayısı artacaktır. Demin de verdiğimiz örneklerde bağımsız genler ne yapacaktır? Heterozigot sayısı arttıkça bizim gamet sayısını arttıracaktır. Karakterin homozigot veyahut da heterozigot olması. Heterozigot sayısının olması gamet çeşidi sayısını arttıracaktır. Crossing over'ın gerçekleşmesi, bağlı genlerde dahil crossing over gerçekleşiyorsa bağımsız gibi davranıyor ve bunun sonucunda birbirinden genlerin ayrılmasına neden oluyor ve böylelikle gamet çeşidi sayısı artıyor. Ayrılmama olayı. Mayoz bölünme sırasında ayrılmama olayının meydana gelmesi anormal kromozom sayısının oluşmasına neden olur. Mesela iki N kromozomlu bir yapı vardı. Mayoz geçirdiğinde N N oluştu, doğru mu? Mayoz sonucunda dört tane N kromozomlu yapı oluştu. Evet, ama burada bir ayrılmama durumu olursa bir tanesine fazla kromozom gidiyor, N artı bir oluyor. Bir tanesine eksik kromozom gidiyor, N eksi bir oluyor.
Bu durumda anormal gametler oluştuğundan toplam e, gamet çeşidi sayısı artmış oluyor. Çok sayıda gamet oluşması, bir canlı çok sayıda gamet oluşturabilecek kalıtsal yapıya sahip olabilir. Ancak oluşabilecek tüm gamet çeşitlerinin görülebilmesi için çok sayıda gamet oluşturulması gerekmektedir. Evet, sevgili öğrencilerim, çaprazlamalarla devam ediyoruz. Şimdi çaprazlama, eşeyli üremedeki döllenme olaylarının genetikteki karşılığı olarak kullanılan kavramdır. Çaprazlama ile ebeveyn bireylerdeki hangi gametlerin hangi gametle birleştirileceği gösterilir ve bunun sonucunda iki arı dölün çaprazlanmasıyla melezler, yani hibridizasyon diyoruz buna, melezlenme oluşur. Bu çaprazlanma sonucu oluşan melez olarak adlandırılan bireyler e, heterozigot gen çifti sayısına göre monohibrit veyahut da dihibrit isimlerini almaktadır. Bunları detaylandıracağım, merak etmeyin. Her zaman kalıtımda bu sözeller insanın kafasını karıştırabiliyor. Evet, bir bireyin kendi kendine döllenmesine veyahut da kendisiyle aynı genotipli bir bireyin çaprazlaşmasına kendileştirme diyorum. Mesela benim bir bireyim var, büyük A küçük A genine sahip. Ben bunu büyük A küçük A genle bir daha çaprazlıyorum. Kendisiyle çaprazlamış gibi düşünebilirsiniz. Ne yapıyorum? Kendileştirme yapıyorum. Evet, bir karakter bakımından heterozigot, melez yani olan bireylere monohibrit. Monohibrit bireylerin kendi arasındaki çaprazlanmasına monohibrit çaprazlama deme, denir. Şimdi bakın, benim homozigot sarı bezelyem var. Ben homozigotu ne yapıyordum? Aynı yazıyordum. Ve sarı bezelye. Sarı olabilmesi için ne olması lazım? Büyük S baskın özellik göstermesi lazım. Homozigot olduğu için aynı büyük S büyük S yapıyorum. Veyahut da bir tane yeşil bezelyem var. Yeşil gen baskın olmayan gendir. Yani resesif gendir. Ben bunu ne yapıyorum? Küçük s ile ifade ediyorum. Ben bunları çaprazlarsam ne yaparım arkadaşlar? F bir dölünde büyük S büyük S çarpı küçük s küçük s çaprazlandığında, hadi çaprazlayalım. Şurayı bir temizleyelim. Büyük S büyük S çarpı küçük s küçük s. Şimdi ne yapıyorum? Matematikteki dağılma özelliği gibi şu büyük S ile küçük s'yi yazıyorum. Büyük S küçük S. Hop büyük S ile küçük s yazıyorum. Büyük S küçük S. Hop buradaki büyük S ile bu küçük S yazıyorum. Büyük S küçük S. Buradaki büyük S ile buradaki küçük S yazıyorum. Büyük S küçük S. Arkadaşlar buradaki F bir dölünde yüzde yüz oranında yüzde yüz oranında sarı renkli büyük S küçük S oluşuyor. Bakın çaprazlama sonucunda ne yaptım? Bunu gördüm. Değil mi?
Yukarıda verilen çaprazlama şemasında görüldüğü gibi homozigot sarı bezelye ve homozigot yeşil bezelyelerin her ikisinde tek tip gametler oluşturuyor. Bu nedenle çaprazlamaları sonucunda elde edilen F bir dölünü oluşturan tüm bireyler yüzde yüz oranında büyük S küçük S'dir. Şimdi biz bunları kendileştirme yaparsak, yani F iki dölüne bakarsak, bunları kendi aralarında çaprazlarsak ne oluyor? Şimdi büyük S küçük S çarpı büyük S küçük S. Ne yapıyorum? Kendileştirme yapıyorum. İşte arkadaşlar burada kendileştirme olayı önemli. Aynı mantık yukarıdaki gibi. Hop büyük S büyük S birinci ile birinci. Büyük S büyük S. Bununla bunu çapraz diyorum. Büyük S küçük S. Şimdi buradaki büyük S'nin başka dağılacak bir yeri kalmadı. Şuna geçiyorum. Buradaki küçük S buradaki büyük S ile bir araya geldi. Büyük S küçük S oluştu. Buradaki küçük S buradaki küçük S ile geldi. Küçük S küçük S oluştu. Ne yaptım? Kendileştirdim. Hocam demin sen burada küçük S ile büyük S'yi yazdın ama başa büyük S yazdın. Arkadaşlar her zaman başa büyük harf gelir. Şimdi bak ne oldu? Homozigot sarı renkli bezelye bir tane. Ne yaptık? İki tane sarı renkli. Nereden biliyorum sarı olduğunu? Çünkü sarı büyük S ile ifade edilir. Yeşil küçük S ile ifade edilir. Burada da sarı heterozigot iki tane bezelye oluştu. Bakın arkadaşlar burada ne oluştu? Yeşil bir bezelye bir tane oluştu değil mi? Şimdi burada yaptığımız çaprazlama aynı şekilde burada da var. Kendileştirme olayını göstermiş. Büyük S küçük S ile büyük S küçük S'yi ne yapmış? Çaprazlamış. Buradaki gametleri çıkarmış. Büyük S küçük S, büyük S küçük S olarak. Bunları tek tek çaprazladığında büyük S büyük S, büyük S küçük S, büyük S küçük S, küçük S küçük S ne yapmış? Çaprazlama yapmış. Şimdi burada genotip oranına baktığımızda, hadi benim yaptığım çaprazlamada bakalım. Genotip oranı. Genotip oranı. Şimdi genlere bakıyorum. Büyük S büyük S'den kaç tane var? Bir tane var. Bir. Büyük S küçük S'den kaç tane var? İki tane var. İki. Küçük S küçük S'den kaç tane var? Bir tane var. O zaman ne yapıyorum? Genotip oranı bir, iki, birdir diyorum. Şimdi arkadaşlar sorularda fenotip oranı da gelir. Fenotip oranı demek dış görünüş demektir. Bakın büyük S büyük S ne renk? Sarı. Büyük S küçük S ne renk? Sarı. Küçük S küçük S yeşil. Doğru mu? Kaç tane sarı var? bir, iki, üç tane var. O zaman fenotipte üç tane sarı. Kaç tane yeşil var? bir tane var. O zaman bir tane yeşil deriz. Fenotip oranı da üçe birdir deriz. Sorularda sana kaç tane sarı olasılık gelir derse dört tane gen var dersin. üç tane sarı geleceği için sarı gelme olasılığı üç bölü dörttür dersin.
Kaç oranında yeşil gelir derse dersin ki bu çaprazlama sonucunda dört tane gamet oluştu. Bir tanesi yeşildir dersin. Böyle olasılıklar da ne yapılabilir? Karşımıza gelebilir. Yapımı kolay, yapacağınıza eminim. Evet. Mendel yukarıda anlatılan monohibrit çaprazlamalarla elde ettiği bulgulara göre aşağıdaki ilkeleri ortaya koymuştur. Canlılara ait karakterleri belirleyen ve bu karakterleri atadan yavruya geçmesini sağlayan belirli birim faktörler vardır. Bundaki günümüzdeki ifadeyle yani genler ismini vermekteyiz. Her bir karakter için iki tane birey belirleyici alel gen çifti vardır. Bu alel çiftleri birbirlerine benzer veyahut da farklı olabildiğini gözlemliyoruz deminki çaprazlamalarımızda da. Bir bireye ait aleller birbirinden farklı ise biri baskın olur, diğeri ise çekinik olarak ne yapar? Yanında bulunur. Saf ırkın çaprazlaması sonucunda F bir dölündeki tüm bireyler birbirine benzer. Hatırlıyor musunuz? Büyük S büyük S çarpı küçük s küçük s yapmıştık. F bir dölünde yüzde yüz oranında büyük S küçük s çıkmıştı. İşte biz buna benzerlik yasası ismini vermekteyiz. Canlıya ait genler gametler ile yavru bireylere geçer. Gamet oluşumu sırasında her bir alel çifti birbirinden ayrılarak farklı gametlere ne yapabilir? Geçiş sağlayabilir. Aynı oluşan gametler her bir karaktere ait sadece bir alel gen taşır. Biz buna ayrılmama kuralı ismini vermekteyiz. Mendel yaptığı bu çaprazlama çalışmalarında iki karakterin kalıtımıyla ne yapmış? İncelemeler, incelemelerde bulunmuş. Şimdi burada görmüş olduğunuz dihibrit çaprazlama. Ben dersi burada noktalıyorum. Sizlerle biraz e, bir sonraki videoda monohibrit çaprazlama ile ilgili birkaç örnek daha çözelim. Sonra dihibrite geçeriz. Hadi görüşmek üzere.